Efendim maşallah pek de güzelmişsiniz hanım kızım.
Ben halasıyım efendim.
Ya. Efendim maşallah pek güzelmişsiniz.
Ben ablası oluyorum efendim.
Kız nerede oluyor? Efendim siz nesi oluyorsunuz?
Ben annesiyim efendim.
Ulan herkes burada, kızın kendisi yok.
Canım, gel yavrum.
Canım ah, maşallah pek de güzelmiş. <laughs> Doğru mu söyledim lan?
Doğru baba.
Ha. Efendim ben köpükten hoşlanırım, en köpüklüsünü alayım.
Efendim biliyorsunuz.
Sus! Lan sus! Babam varken sen ne konuşuyorsun? Sırık.
Evet biliyoruz, kızımızı istiyorsunuz.
<laughs> Ben değil efendim, bu istiyor. Ne yapacaksa artık, ne işine yarayacaksa.
İşi var mı oğlunuzun?
Hadi al, hadi sırık cevap ver. Ne gezer efendim, ne işi Allah aşkına bırakın.
Kızımın da işi yok, nasıl geçinecekler? Hayır küçük kızımı değil de ablasını isteseniz onun işi var bak, geçinebilirlerdi.
<laughs> Efendim bana kalsa ben ablasını alırım.
Baba.
Oğlum yol gösteriyorum.
Hadi işi neyse, evi var mı? Nerede oturacaklar?
Ne gezer efendim, ne gezer? Bizde kalıyor.
Olmadı ki. Kiralar ateş pahası beyefendi. Yani neyle geçinecekler? Hayır ablasının evi vardı yani. O olsa kısmet işte.
Allah'ını seversen. Lan bana bak. Önce aklını başına al, sonra ablasını al. Ben de sana baba nasihati.
Ya olur mu baba ya? Ben Buket'i seviyorum.
Lan Buket karın doyurmuyor. Ablasını al, evi varmış oturursunuz. Ben de gelirim.
Dayanıp döşenmişi var efendim. Ev hazır.
Olmaz baba. Ben davullu zurnalı düğün istiyorum.
Yapılmışı var. Bak yavrum. İlk kocasıyla olan düğününün kaseti. Takar takar izlersiniz. Ayol bu devirde bir düğün kaça çıkıyor?
Doğru diyor. Daha bunun altını takısı makısı bir şeyleri var.
Takılmışı var beyefendi. Ablasında duruyor.
Anne ya.
Sus bakayım sen, konuşma.
Ablayı istemem. O büyük benden.
Olsun. Abla şarap gibi. Evlenir evlenmez bir de çocuk yaparsınız.
Yapılmışı var beyefendi. Hasan gel yavrum.
Efendim anneanne?
Gel yavrum. Sıfırdan çocuk yapıp derdini çekmeye ne gerek var? Değil mi efendim? Mama istemez, zıbın istemez, altını bezlemek istemez.
Evet zaten maşallah çişini söyleyecek yaşa gelmiş yavru.
Evet.
Zıbın da istemiyor.
Evet. Ne diyorsunuz?
Vallahi ne diyoruz? Lan aklını başına topla. Sen şimdi iş sahibi olacaksın, para kazanacaksın. O zamana kadar bundan yaşlı olursun. Kısmet ayağına gelmiş, tepme. He?
Peki baba.
Heh, peki baba, aferin. Hadi öp bakalım annenin elini. He, aferin.
Gel yavrum, gel. Gel. Maşallah, maşallah.
He. Efendim hemen alıp gidiyor muyuz ablayı?
Alın tabii. Yaşlı zaten, fazla vakti yok. Hadi yavrum tut babanın elini.
Hadi.
Yarın gidersiniz bir imza atarsınız. Hayırlısıyla hadi çocuğum.
Gel abla, hadi.
Git evine hadi yavrum.
Hadi bak.
Evinin kadını ol hadi yavrum.
Hadi, hadi zıbın da istemiyor.
Hadi. Tamam. Hadi.
Hadi bak.
Hadi maşallah.
Hadi.
Hadi maşallah.
Hadi.
Hadi.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi güle güle.
Şunun içinde geleceğiz inşallah.
E anne, bu kaçıncı ya? Bu gidişle ben evde kalacağım.
E aşk olsun kızım. Sen gençsin, güzelsin, daha çok koca bulursun. Bak ablan kocasından boşandı. Halan hiç koca bulamadı, evde kaldı. Bu zamanda kolay mı yavrum? Hadi çocuğum, hadi güzel kızım. Sen sokağa çık, bir koca da halana ayarla. Hadi yavrum. <laughs>